Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. MİT'ten operasyon, Eyvaz Beyaz etkisiz hale getirildi. M İ T, P K K, K C K Özel Güç Cephe Sorumlusu, Zerdeşt Karadeniz, Kod adlı Eyvaz Beyaz'ı Irak, Duhokogara alanında gerçekleştirdiği operasyonla etkisiz hale getirdi. Zerdeşt Karadeniz, Kod Eyvaz Beyaz, uzun yıllar Türkiye içerisinde faaliyet gösterip yirmi yedi Ekim iki bin onda Sinop, Gerze Jandarma aracına, altı Nisan iki bin on bir'de Sinop, Boyabat'ta emniyete ait araca silahlı saldırı, yirmi altı Haziran iki bin on iki'de Trabzon, Düzköy İlçe Jandarma Komutanlığı'na yönelik bombalı saldırı gerçekleştirdi. Bu kapsamda Eyvaz Beyaz, Interpol tarafından kırmızı bültenle aranmasının yanı sıra, terörden arananlar listesi, inde gri kategoride yer alıyordu. Irak, Zap alanında güvenlik güçlerince başlatılan operasyonlara karşı düzenlenen eylemler içerisinde sorumlu olarak yer aldı. Gerçekleştirdiği eylemler ve Irak alanında yürüttüğü faaliyetler nedeniyle MİT'in hedef listesine dahil edildi. MİT'in saha ajanları tespit etti. Eyvaz Beyaz'ın Irak, Gara alanına geçtiği tespit edildi. Murat Karayılan'dan aldığı talimatla, uzun yıllar faaliyet gösterdiği Türkiye'ye geçerek metropollerde eylem yapmayı planladığı istihbaratı, MİT'in saha avanları tarafından elde edildi. Saha avanları yönlendirilerek Eyvaz Beyaz'ın günlük rutinine dahil olundu. Saha avanlarının anlık verdiği bilgilerle Eyvaz Beyaz, MİT'in nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Eyvaz Beyaz kimdir? Zerdeşt Karadeniz, Kod adlı Eyvaz Beyaz, bin dokuz yüz doksan dört yılında örgütün kırsal kadrolarına katıldı. Irak alanında eğitim alan ve çeşitli faaliyetlerde bulunan Eyvaz Beyaz, iki bin altı yılından Türkiye'ye geçti. Türkiye'de bulunduğu dönemde, güvenlik güçlerimize yönelik çok sayıda eylemi yönettikten sonra iki bin on beş yılında yeniden Irak'a geçti. Sonrasında, örgütün özel güç yapılanması içerisinde sorumlu seviyede görev aldı. iki bin yirmi iki yılı itibarıyla özel güç mensubu olarak Irak Gara'da cephe sorumlusu olarak faaliyet göstermekteydi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.